Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere ALİMAK nasıl yüklenir, ALİMAK ile malzeme inşaatta nasıl çekilir, bunu gösterip anlatmaya çalışacağım. Şu anda kum çekiyoruz. ALİMAK ortalama 750-800 kilo falan taşır. Fazla şey yapmayın. Yani 1 ton taşır diye yazar ama siz 750-800 kilo falan atın. Daha fazla atmayın. Ben şimdi 3 el arabası kum dolduracağım buraya. Şu şekilde koyduğunuzda yukarıdaki arkadaşlar rahatlıkla alıp inmesini yapacaktır. Şöyle yakından göster babacığım. Bu şekilde 3 arabayı koyduğunuzda yukarıdaki arkadaş rahatlıkla indirme yapacak. Şöyle gel oğlum. Up ve down düğmesi var. Up yukarıya, down aşağıyadır arkadaşlar. Şu anda Alimak'ta 600 kilo falan var. 100 kilo da arkadaş olsa 700 kilo. Normalde insanların binmemesi iyi ama bu dayanamadı, bindi oraya, yukarıya çıkacakmış. Bu düğmeye bastığınızda ALİMAK yukarı çıkmaya başlar. Yani yüksek binalarda ALİMAK çok iyi. Özellikle mermer vesaire de ağır malzemeleri çekerken, çünkü diğer asansörle hem az malzeme çekiyorsunuz hem çok zaman şey yapıyor. Bu da birazcık yavaş yalnız. Ama çok iş görüyor. Böyle 15 katlı binalarda ALİMAK normal asansörden çok iyi. 4-5 katlı bina olduğunda elbette ki normal asansör daha iyi. Normalde yük taşıma asansörü ama maalesef hepimiz inşaata yukarı çıkmak zor geldiği için bununla beraber çıkıyoruz ya da iniyoruz. Yukarıdaki diğer oğlumun yönlendirmesiyle asansörü indiriyor ve kaldırıyoruz. Ve asansör yerine ulaştı. Şu anda yukarıda malzemeyi indiriyorlar. Bu videoda sizlere ALİMAK nasıl kullanılır, malzeme nasıl çekilir göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.